Herkese merhaba. Buğra ve Ceyda yine yollarda. <laughs> Nereye gidiyoruz? Tabii ki benim için alışverişe gidiyoruz. Arkadaşlar ben yeni bir işe başlıyorum. Makedonya'ya gidiyorum. Bir dizi çekeceğim dijitale. Siz bu videoyu izlerken ben aslında bir iki gün önce gelmiştim Amerika'ya ve geldikten bir hafta sonra geri dönüyorum İstanbul'a. Makedonya'ya gideceğim. O yüzden de birkaç tane ürün eksikliğim var. Buğra'yı peşime taktım ve alışverişe gidiyorum.
Selamlar bu arada. Nereye gidiyorsun alışverişe?
Nereye gidiyorum?
Hayır.
Kozmetik alışverişine gidiyorum. Birkaç tane ürün eksikliğim olduğu için işte rujdu, allıktı bir şeydi veya yeni çıkan ürünler olmuş olabilir. Çünkü ben böyle çok takip edemiyorum makyaj ürünlerini çok kullanmadığımdan dolayı. Ama şimdi hem oraya bakacağım hem de soracağım yeni ürünler var mı diye. Onları da inceleyeceğim. Bir de o an <laughs> gözüme güzel gelen bir şey olursa da alırım. Buğra'ya dedim ki gel beraber gidelim, video çekelim. Ben tek başına bunu yapamam, beceremem. Hem ürün bakacağım hem kendim çekeceğim. Zaten bir de üstüne utanıyorum. O yüzden bu devrede de sevgili kocam girdi. Ay kocam, Makedonya'ya seni bekliyorum ki video çekelim. Ben sette çalışırken sen belki bir ara böyle kalkar ziyarete gelirsin. Neden olmasın, değil mi?
Olabilir, neden olmasın tabii ki. Bu arada biz bir buçuk aydır Türkiye'deydik. İlk defa ben bu kadar uzun bir Türkiye seyahati yaptım Amerika'ya yerleştiğimizden beri. Çok keyifliydi. Kıbrıs'taydık. Kıbrıs videosunu zaten izlediniz. Bodrum'a gittik. İstanbul'a geldik. Oralarda aile ziyaretlerinde olduğumuz için videolar çekemedik. Ama çok özlemişiz gerçekten Türkiye'yi. Çok keyifli zaman geçirdik. Çok güzel yemekler yedim. Onu söylemeden edemeyeceğim. Türkiye ile ilgili yorum mutlaka yapmak istiyorum ama bu videoda değil. Çünkü çok uzun süredir gelmediğim için tabii birçok değişikliği belki içinde yaşayanların fark etmediği, benim fark ettiğim değişiklikleri mutlaka anlatmak istiyorum. Çok kısa da olsa ama bu bölümde değil. Ceyda beni yemek yiyelim diye kandırdı bu arada. Ondan sonra dedi ki ya hazır çıkmışken acaba Sephora'ya mı gitsek dedi. E tamam hayatım gidelim, beklerim ben seni dedim. Ne alacaksan. Ya gitmişken video mu çeksek diye esas amacına ulaştırdı.
Çünkü arkadaşlar ben Makedonya'ya gideceğim için sizi de videosuz bırakmak istemiyoruz. Zaten beş gün Amerika'da kalmış olacağım. Ve bu süreçte birkaç tane video çekmem lazım. Hızlı ama bir o kadar da etkili <laughs> video olması lazım. Sizlerin seveceği videolar olsun istedik. O yüzden de video story yapmak için dedim ki hadi bugün o gündür çekelim. Çünkü zaten daha önce de bir yorumlarda da yazmıştınız. Birkaç tane böyle video istiyordunuz. Ben de hem sizler için hem de kendi alışverişimi yapayım diye sevgili Buğriş'i götürüyorum.
Bizi Florida'da yağmur karşıladı bu arada. Tropik iklim olan bir yerde yaşadığımız için yazları böyle yağmur yağar günlük olarak ama sabahtan beri yağmur yağıyor.
Ay bu arada ben e, yıllar yıllar önce Elveda Rumeli'de oynarken Makedonya'da Bitola'da kalmıştım ve çok sevmiştim. Şimdi yıllar sonra tekrardan Makedonya'ya gittiğim için çok heyecanlıyım. Ve orada Elveda Rumeli'de oynadığım Makedon e, arkadaşlarım vardı, oyuncu arkadaşlarım vardı ve onlar da beraberiz aynı işte. Bu da e, benim için çok heyecanlı olacak. Hem onları uzun zamandır görmüyordum, hem Makedonya'yı da çok özlemiştim ve onlarla tekrar e, bir işte olmak ayrı bir heyecan. Hey, güzel geçecek. Bol bol gezerim. Belki Makedonya'da bizi izleyenler vardır. Hı? Var mı bakayım? Söyleyin.
Kesin vardır, çok Türkçe konuşan olduğu için.
Ay, Hem de oynadığım rolde Makedon şivesiyle konuşacağım. Daha önce de konuşmuştum. Şimdi tekrardan
Yap bakayım bir şeyler söyle.
izlesinler seyircilerimiz.
Ha öyle yani.
Öyle.
Vay.
<laughs> Ama tabii belki Buğra gelemezse ben tek başına video çekmeye çalışacağım Makedonya'da. Biliyoruz ki bize alışkınsınız ama tek tek videolarımıza da <laughs> alışmak zorunda kalacaksınız ara ara işlerimizden dolayı. Bunu da buradan mesaj verdim. Evet, Sephora'ya geldik. Şimdi içeri girip alışverişimizi yapacağız. Bu arada arkadaşlar bu hediyeli bir video olacak. Kendim alırken size de ürünler alacağım ve İstanbul'a geldiğim için de ürünleri yanımda getireceğimden dolayı hızlı bir ulaşım olacak. Nasıl size teslim edeceğimi ya da nasıl bu ürünlere sahip olabileceğinizi yazacağız aşağıya. Hadi şimdi içeri gidelim. Evet, geldik. Makyaj yaptırmak için randevu almaya çalıştım ama bugün yokmuş. Yani daha doğrusu ayın on altısından sonra gelecekmiş. Ben de burada değilim. Bugün alışverişimizi yapacağız. Makedonya'dan döndükten sonra da Sephora'da makyaj yaptıracağım sizin için. Bak bunu bilmiyorum. Bu neymiş acaba?
Messi.
Saç kremiymiş. Deniyorum.
Nasıl deniyorsun? Saçına mı? Burnunda mı deniyorsun?
Kuru saça yapılıyormuş.
Bak senin en sevdiğin markalardan biri Glossier.
Artık çok sevmiyorum.
Ne demek ya? Bu kadar hızlı mı değişiyor sizde bu işler?
<laughs> Hayır, sevdiğim ve stabil kullandığım marka var. Bunu denemek için böyle bir ara hoşuma gitmişti ama sonradan çok böyle hoşnut olamadım.
Sizin işiniz çok zor. Mesela benim sadece bir jölem var. on sekiz yaşından beri aynı jöleyi kullanıyorum.
Aslında benim için de çok zor değil çünkü ben de çok böyle makyaj yapmadığım için çok böyle ürüne gidemiyorum. Sevdiğim ürünleri alıyorum genelde ve cildime iyi gelen ürünleri alıyorum. Ama bendeki benim için de zor olan kısım kremdi, parfümdü. Ben de onları çok seviyorum. Onda hep kararsızım. Bu markayı çok seviyorum. Bu markanın bu saç yağını kullanıyorum. Bayılıyorum. O yüzden saç parfümleri bir kere çok güzel. Bak bu yeni gelmiş. Çok seviyorum. Bunun bu rengini kullanıyordum arkadaşlar. Şimdi bu dudak, ballı dudak nemlendiricisi çok iyi.
Bu ne ki bu? Ha.
Çok seviyorum. Gerçekten güzel bir ürün bu.
Fiyatlar?
Bunun fiyatı yirmi sekiz dolar. Şimdi şöyle bir şey. Türkiye'deki fiyatları tam bilmiyorum Türkiye'deki Sephora'larda. Şimdi bunları aldık. Bu yirmi sekiz dolar. Toplam ödemeyi de yapacağız. Daha sonra karşılaştıracağız Türkiye'deki Sephora'da var mı ürünler ve varsa kaç para diye. Çünkü şu an Türkiye'de tam neler var onu bilmiyorum.
Türkiye'de peki sence daha mı pahalıdır bu tip ürünler?
Bence bir tık daha pahalıdır. Şeyden dolayı biliyorum. Bir tane cilt ürünü var. Türkiye'de birazcık o fark ediyor. Saç ürünlerinde işte benim sevdiğim.
Bu arada bu ufak bir Sephora'ymış. Yani şöyle bakayım, daha çok kompakt bir Sephora.
Bu markaya bayılıyorum ve bunun bu maskesini alacağım. Saç maskesi. Duştan sonra saçınıza sürüyorsunuz. Ee, duşta sa- saçınıza sürdükten sonra bir iki üç dakika bekledikten sonra durulayıp çıkıyorsunuz.
Kaç paraymış?
Ve hem saçlara çok iyi geliyor hem de toparlıyor. Ekstra bir kreme de gerek kalmıyor. Bu otuz sekiz dolar. Cing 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 yanıyor ya. Bu Summer Fridays benim en sevdiğim markalardan bir tanesi.
Yaz cuması.
Hayır, bunları yeni çıkarmışlar. Ben bunu sadece şeyini kullanıyorum, rujunu kullanıyorum.
Sadece Sephora'lar demiş bak burada.
Bu, bunu herkes biliyordur. Sol de Janeiro'nun parfümleri muhteşem kokuyor.
Evet.
Set haline yapmışlar. Vücut şampuanı, kremi ve küçük böyle parfüm. Aslında tam bir çanta boyu.
Al. Al onu hediye. Bu hediye.
Bu, bu seti alayım.
Al onu.
otuz dört dolar.
Al. Beş tane şey seç alalım.
Tamam. O zaman bir tane de bu rujdan alalım.
Alalım.
Bir tane sizin için birazdan girip alacağım.
Hediyeleri en son anlatırız ne olduğunu.
Benim mekanım. Tatcha. Bu ürün Türkiye'de varsa mutlaka cildinize göre olanı kullanın. Ben bunu kullanıyorum. Evde olduğu için almayacağım. Bu dudak maskesi ama ben bunu gündüz de kullanıyorum. Acayip nemlendiriyor. Özellikle benim gibi böyle dudaklarınız çok kuruyorsa. Ve bu seriden kullanıyordum. Dışı benimki çiçekli. Böyle gönül rahatlığıyla size önerebileceğim bir marka. Bakın burada setleri var. Normalde iki tane yüz yıkama e, jeli var. Bir tane nemlendirici var. Dudak maskesi var ve gözaltı kremi var. Şu an alırsanız normal seksen sekiz, yüz otuz sekiz dolara seksen sekiz dolar olmuş. Şu an altmış beş dolara. Bu kadar bir set alıyorsunuz. Tabii küçük ama denemelik, ama küçük de alsanız uzun gidiyor. Bakın Rihanna'cığım. Bunlar ne bilmiyorum. Bak ben de bunu bilmiyorum. Aa, nem, nemlendirici yapmış ama şeyli nemlendirici.
Nemlendirici işte. Neyli?
Renk veren böyle e, hafif fondötenli nemlendiricilerden yapmış. Dudak rujları yirmi dört dolar. Oo, çok güzel kokuyor.
Bakayım. Aa, güzel kokuyor. Al bir tane hediye.
Dur güzel rengini alalım. Böyle al bir tane.
Güzel rengini al. Ama o ruj mu şey mi ne? O yağ zaten.
Bu dudak yağı.
En güzel kokanı al.
Ha, bunlar da demin gösterdiğim gibi dudak maskeleri. Ay, çok vıcık vıcık. Geri koydum. Bu renksiz. Renkli gibi görünüp renksiz. Dur buna bakacağım. Belki daha başka bir marka alırım.
İyi peki tamam.
Bir yandan da size video çekerken kendi alacaklarımı unuttum şu anda. Buraya girelim. Bu iş. Bu çok iyi bir marka. Bunu kullanıyorum. Cildi inanılmaz güzelleştiriyor. Bakın bu. Çok böyle size hani içeriklerini anlatmayacağım. Zaten hani gösteriyorum. Siz kendinize göre bakın markayı, içeriklerini oluşturabilirsiniz.
Bir de herkesinki başka değil mi yani?
Aynen. Yani benim cildim aynen.
E sana uyan başkasına uymayabilir değil mi? Bak senin yine sevdiğin bir marka.
Bu sıraya geliyorum şimdi.
Ordinary.
Özellikle buraya geliyorum.
Ben de evde tezgahtan ileri gördüğümü bildiğim okuyorum.
Evet evet biliyorsun bu Drunk Elephant.
<laughs>
Bakın bu hem çok temiz içerikli bir ürün hem de ürünleri güzel. Böyle seti var. Çantasıyla birlikte yetmiş altı dolar. Temizlemesi var, işte gece serumu var. Her şeyi var içinde.
Şu ne kadar güzelmiş renkleri Ceyda.
Evet, bunu çok kullanıyorum. Bak nerede var mı? Şunlar. Bunu ben makyaj altı bazı olarak kullanıyorum. Cildimi böyle parlak parlak yapıyor.
Senin bir değişikliğini fark ettim ben bu videoda. Normalde mesela daha utanırdın. Bitmiş artık sende bu utanma iş.
Tam bir Yine utanıyorum.
Aşmışsın. Sen tam bir YouTuber olmuşsun artık.
Bakma içime içime böyle konuşuyorum.
Yok yok. Yok, rahatsın rahatsın.
Sessiz sessiz konuşuyorum.
Eskisinden iyisin.
Farkındaysan. Ben...
Ceyda Ateş'in kanalı için video çekiyoruz da.
Abi yapmayın. Fiyatları artmış. Şunu daha önce ben elli dolara falan almıştım. Bu çok güzel bir yağ.
Hı.
Şimdi yetmiş üç dolara çıkmış.
Vay.
Fiyatları artmış. Ama zaten pahalı bir üründü normalinde de. Çok ucuz ürün kategorisinde değildi. Ekonomik bir ürün değildi. Bir dakika, bu yeni gelmiş bak. Ha, bütün ürünler artık şey çıkartıyor, dudak maskesi çıkartıyor. Size bir tane bundan alayım ben.
Drunk Elephant değil mi?
Evet, Drunk Elephant'ın dudak maskesinden alayım size. İyi bir ürün çünkü. Bu arada hep size alıyorum, farkında mısınız? Daha kendime şunu alayım demedim. Bir tane ruj ve saç kremi aldım kendime. Ya ben şunun taraftarındayım. Tabii ki de cildimize illa pahalı olması gerekmiyor. Çok uygun bir marka da olabilir. Çok pahalı bir marka da olabilir. Önemli olan içeriği... Ne yapıyorsun?
Seni çekiyorum. Kameramanım ya. Kamera hileleri yapıyorum. Buradan çekiyorum.
Önemli olan cildinize iyi gelebilecek, içeriği temiz olsun. Yani on tane ürün alacağınıza bir tane ürününüz olsun. Bu isterse fiyatı pahalı da olabilir, ucuz olabilir ama cildinize yarasın. Almak için almayın arkadaşlar. O yüzden yani az öz olsun. Size Ordinary'den şunu alıyorum. Hemen bu peelingi alıyorum. Kırmızı peeling bu. Sürüyorsunuz ve ölü derileri atıyor. Ama mutlaka böyle bir peeling yaptığınızda güneş koruyucu sürün, öyle çıkın. Cildinizde lekelenme olmasın. Bu muhteşem bir ürün. Hatta kendime de bundan alıyorum şimdi bir tane. Bu ürünü benim kardeşim çok kullanıyor. Ben de çok kullandım. Bu setlerden alıp göndermiştik. Bakın her bir şey var. yirmi dolar set. Ay, Rihanna'nın bölümüne geldik.
Bu mu Rihanna'nın bölümü?
Evet, fotoğrafını çekmiştim. Bir tane Türkiye'deki Sephora'ya girmiştim. Bu Fenty'nin Match Stick'ler bu şekilde olan fondöten stickleri Türkiye'de bin altı yüz yirmi dokuz T L'ymiş. Burada otuz iki dolar.
bin iki yüz T L yani. bin iki yüz, bin, bin, bin iki yüz elli T L falan.
Ama yine de fark var. Yani yüz T L bile olsa yüz T L sonuçta aldığın her üründe.
Vay. Bak bunların hepsi Rihanna mı? Yani.
Bu kısım Rihanna. Buraya kadar Rihanna.
Ha.
Ben hiç kullanmadım, bilmiyorum. O yüzden ürünlerini bilmiyorum. Ama bu Kosas'ın gözaltı.
Kosas da böyle.
Bu da bir iyi bir ürün. İçeriği temiz. Yani ödüllü bir ürün. Bunun gözaltı kapatıcıları çok iyi. Evde olduğu için almıyorum. Normalde ihtiyacım yok şu anda. Ama işte rujları olsun.
Ya artık paket işi ne kadar güzel ya.
Seversin.
Çok enteresan değil mi?
Çok.
Böyle şeker gibi sanki.
Aslında çoğu şeyin içeriği aynı. Paketleme insanı cezbediyor.
Öyle tabii canım. Birçok şey hatta zaten kendi laboratuvarlarında bile değil ki. Belirli laboratuvarlar var. Yaptırıyorlar onlara.
Şimdi bu kızın ismini unuttum. Zaten kendi yüzü. Kendi markası ve kendi yüzü. Bu kız.
Bu kız.
Evet. Refy diye ben de ben de bir iki ürününü kullandım.
Ha zaten co-founder diye yazıyormuş artık.
Memnun kaldım. Hatta fırçasını kullanıyorum, böyle ikili fırça. Ay.
Bu kız şimdi sıfırdan mı çıkmış? Jess Hunt.
Tam bilmiyorum ne ama Instagram'da da bayağı popüler bir kız. Belki ondan sonra buna çevirdi. Bunun neyini seviyorum biliyor musun? Ürünleri o kadar simple ki şişeleri, tarzı böyle çok sade, gösterişsiz. Belki de bu da ilgi çekiyor insanı.
Tabii bu kadar renkli şeyin içinde bu belki şey gibi, hani sağlıksız bir cips alıyorsun ama paketi güzel, sanki sağlıklıymış gibi hissettiriyor cips kendini. Böyle mat renkler kullanıyorlar falan.
Evet.
Sen, sen bunu sağlıklı zannediyorsun, aslında aynı şekilde ki rezalet bir şey.
İşte benim bölümüm. Ben bu kadının ürünlerine bayılıyorum arkadaşlar. Bunlar yeni çıktı. Hem allık hem dudağa da sürebiliyorsunuz. Ben şeftali tonunu kullanıyorum. İnanılmaz güzel bu şeftali tonu. Çantamda da hep taşırım. Ama şimdi böyle bir tane pembesini istiyorum.
Kamera hilelerine bak be.
Ben genelde pembe çok sevmem ama. İki dakika ciddi olamıyorum. İki dakika.
Olmadı mı, beğenmedin mi?
Yok, zaten kullanıyorum. Şeftali tonu kullanıyorum. Bir de size bir önerim daha var. Ben genelde yüzüme fondöten kullanmıyorum. Kullanırsam da yine Charlotte'un kullanıyorum bu serisini. Bu fondöten stick ama rengini göstereceğim.
Bir dakika. Aç bir göster hayatım.
Bende ya dördü ya altısı var. Bakın bu biraz da böyle highlighter görevi görüyor. Ve cildi çok güzel yapıyor. Böyle allıkla beraber güzelce nemlendirin. Bunu böyle cildinize sürün. Çok da güzel highlighter görevi de veriyor ve cilde çok güzel ışıltı veriyor bakın.
Hmm. Birine ne dediğin an çok güzel oldu.
Oldu mu? Böyle parlaklık veriyor cilde. Bunu gerçekten alın bakın. Bunun fiyatı burada ne kadarmış söyleyeyim size. kırk altı dolar. Bu Rare markasını gerçekten çok merak ediyorum. Hiç kullanmadım Buğra.
Ne markasına?
Rare. Highlighter. Bu rengi güzelmiş. yirmi yedi dolar arkadaşlar. Bu kimin ürünü? Bir dakika. Ha yok. Galiba bu Selena Gomez'in
Bilmiyorum ki.
mi? Yüzüm oldu. Hemen sevgili ChatGPT'den soralım. Hemen. Doğruymuş arkadaşlar. Selena Gomez'in kuruluş yılı iki bin yirmideymiş. <laughs>
Ne oluyor arkadaş? Hepsi, herkes böyle işlere giriyor.
Ben de çıkartıyorum kocam. Makyajsız bir ürün. <laughs> Sürüyorsun yok. Sürüyorsun su. Ya çok ürün var, böyle kafam karışıyor. Aslında her şey de aynı. Bak bu da onun tarzında bir ürün. Demin sana Rifai göster.
Evet, matlı matlı.
Dur şimdi ben kendi bir eksikliklerimi düşüneyim kafamda.
İyi, küçük bir sefer olduğuna sevindim ben. Ama her şeyde var.
Her şey çok, bazı şeyler olmuyor.
Erkek var mı? Erkek yok. Bak erkek yok.
Evet.
Normalde Sephora'larda erkek bölümü de var. Bir raf, tek.
Burada, aa evet şunu alacağım.
Anastasia Beverly Hills.
Evet. Anastasia'nın bu kaş şeylerini seviyorum. Tarıyorsunuz ve böyle lifting görevi görüyor. O yüzden de en temizi bu oluyor. Bundan alacağım bir tane. Küçük boyu on üç dolar, büyük boyu yirmi iki dolar. Ama bu nerede yeri?
Burada.
Kutuda olması lazım.
E buraya başka standlar mı açmışlar Sol de Janeiro'ya?
Her yere koyuyorlar ama bak bu yeni ve limited edition'mış. Az sınır. Kesin güzel kokuyordur. Ay cam sil gibi. <laughs> Bu güzel kokmuyor.
Bakayım.
Bu olmamış.
Aa, çok kötü kokuyor. Oo.
Bu yok. Burada güzel kokanı söyleyeyim size. Benim aldığım bu Cherry Rosa. Bu rengi. Bunu alabilirsiniz vanilyalı ve şey pardon bu pistachio ve karamelli. Yani Antep fıstıklı ve <laughs> karamelli. O güzel kokuyor. Vanilyası bu renk ve benim aldığım renk.
Bak şunu çok merak ettim. Replika yazmışlar. Yani taklit taklit diye ama şöyle mesela belirli yerlerin kokularını almışlar.
Marka. Evet.
Mesela kahve kokusu gibi böyle bir şeyler hatırlatacak size kokular diyor. Mesela bir tane bulayım bir dakika. Şu ortaya koyduklarına göreyim. Jazz Club. Allah Allah.
Bak Jo Malone'un parfümleri.
Jo Malone parfümleri güzeldir muhtemelen.
Kalıcı değil ama.
Öyle mi?
Bilmiyorum yani kalıcı olmuyor. En küçük boyu otuz beş dolar. Bir orta boyu yüz on sekiz dolar, en büyük boyu da yüz altmış sekiz dolar. Türkiye'de parfümler birazcık benim dikkatimi çekti. Bir tık daha pahalı, yani daha uygun markalı parfümlerin bile fiyatı pahalıydı. Burada daha eşdeğerli bir parfüm, hatta bir yere girdik. Bunlar böyle kolonya falan yapılıyor. O tip bir markanın parfümlerine baktık. Fiyatı dokuz bin on bin liraydı, hatırlıyor musun Buğra?
Hatırlıyorum.
Ee, bu on bin lirada yaklaşık neye tekabül ediyor? yüz elli dolar mı?
Hayır canım, olur mu? iki yüzden fazla. kırk.
on bin T L.
Evet, on bin T L iki yüz elli dolara falan tekabül ediyor.
Tabii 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 pardon, iki yüz elli dolar, pardon pardon. Burada iki yüz elli dolara şöyle bir şey alabilirsiniz. Daha üst seviyedeki bir parfüm alabilirsiniz. Hatta burada yüz kırk dolara Hermes'in bir parfümünü alabiliyorsunuz ve şey boy böyle yüz, yüz mililitre ya da elli mililitre parfümlerde o iki yüz elliler, iki yüz elli doların boyutu bildiğiniz daha iyi markaların, tap yapmış markaların parfümü.
Var mı burada?
Bakın gel, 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 gel.
E göster burada işte, önündeyiz zaten.
Şu an gösteriyorum, Tom Ford var önümde.
Anlatmana gerek yok.
Mesela bakın Tom Ford'un parfümü elli mililitre yüz altmış beş dolar ve yüz mililitre iki yüz kırk dolar. Şimdi oradaki o kolonya satılan yerdeki parfüm bence çok saçma yani Tom Ford alırken.
Acaba bunlar kaç para mı Türkiye'de?
Neyler?
Ya şu an baktığım marka mesela.
Bir baksana Buğra.
Gucci var mesela.
Sevdiğim bir parfümdür Christian Dior'un Hypnotic Poison. Büyük boyu yüz on üç dolar. Böyle bilindik markaları size şimdi şöyle göstereyim. Mesela Good Girl Blush var. Bu çok iyidir. En büyük boyu yüz yetmiş altı dolar. Dolce Gabbana'lar yüz yirmi, yüz on dört. Bunlar size en büyük boylarının fiyatını söylüyorum. yüz doksan sekiz dolar. Bakın Prada'nın en büyük boyu yüz seksen beş dolar. Yani genel olarak yüz elliye, yüz yirmiye iyi markalar alabiliyorsunuz. Daha yüksek markalarda zaten işte yüz elli dolar, iki yüz kırk dolar. Evet çıktık ama tam böyle hepsini detaylı çekemedik arkadaşlar. Hanımefendi geldi dedi ki çekemezsiniz dedi. Allah'tan yani birazcık videonun sonuna doğru geldi. Ben dedim ki neden dedim, daha önce çektik dedim. Şey olarak bütün şeyimizde, yönetmeliğimizde bu yok dedi. Biz dedik defalarca çektik. Ama daha sonra tabii ki siz öyle diyorsanız okey dedik ve çekemedik. Kusura bakmayın. <laughs> Sephora videosu öyle aldık.
Hediyelerinizi de aldım.
Ben birazcık denedim. Dedim ki ya biz bu kadar izleme alıyoruz, bedavadan reklam yapıyoruz. Ne demek çekim yapamazsınız? Kanalı falan gösterecektim ama kadın böyle birazcık ters bir kadındı. Dolayısıyla tartışmayı yaşamak istemedim. Zaten dediği gibi Ceyda'nın videonun sonuna doğru gelmiştik. Tüm aldığımız hediyeleri de çekemedik tabii içeride.
Size aldığım ürünleri gösteriyorum. Size vereceğim ürünleri arkadaşlar. Bu Sol de Janeiro'nun böyle seti var. Bunun içinde vücut spreyi, kremi ve body wash'ı var. Bu birinize gidecek. Daha sonra bu Charlotte Tilbury'nin hem dudak kalemi hem de dudak parlatıcısı. Bu Drunk Elephant'ın dudak maskesi, nemlendiricisi. Ordinary'nin kırmızı peelingi. <laughs> Bir de size böyle Healthy Skin diye bir başlangıç seti aldım. The Inkey List'in bu. Ben de bu markadan önce kullandım. Hyaluronik asitli serumu var. Omegalı böyle su bazlı bir nemlendiricisi var. Bir de ot yulaf hani diyeyim. <laughs> Temizleme balmı var arkadaşlar. Makyajınızı güzellikle temizleyebilirsiniz. Bunları sizlere göndereceğim. Kendi aldıklarımda zaten biliyorsunuz saç maskesi. Size daha çok aldım şu an burada. <laughs> Buradan karlı siz çıktınız. Şimdi yemeğimizi bekleyelim.
Bu ödülleri almak için nasıl buna katılacağınızı düşündük düşündük. En sonunda ChatGPT yazdık. ChatGPT de güzel bir fikir verdi bize. Bu videoyu izlerkenki halinizi Instagram'a story olarak koyup bu videonun linkini oraya koymanız gerekiyor. Ve hangi ürünü istediğinizi o story'e yazabilirsiniz. Ama bizim bunları görmemiz için de Ceyda Buğra Talya Instagram hesabında taglemeniz gerekiyor. Karışık geldiyse aşağıya da zaten nasıl katılmanız gerektiğini yazacağız. İç, içinizden seçtiğimiz beş kişiye bu ürünleri Ceyda İstanbul'a gelirken getirecek. E, kazananlara biz D M'den ulaşacağız. İletişim adreslerinizi isteyeceğiz ve ürünleri Ceyda İstanbul'a geldiğinde getiriyor zaten bu hafta. Siz bu videoyu izlediğinizde Ceyda zaten İstanbul'da olmuş olacak.
Şimdi biz yemeğe gidiyoruz. Yemekte de ne yediğimizi size göstereceğiz. Çünkü burası yine bir açılan kahvaltıcı öğlen yemeği. O yüzden menüsünü de merak ediyorum. Bakmadım, oturduğum anda bakacağım. Orada görüşürüz. Karşıdaki çiftten utanıyorduk. Çekemiyorduk. Sonra dedik ki hadi gel Buğra çekelim. Sonra onlar da çok da tatlı konuşma yaptı kamerayı görünce. Dahil oldular. Şimdi normal kahvaltı söyledik. Ben böyle tavuklu, acılı, ballı bir tavuk böyle şey söyledim. Neden ona? Sarma, krebe sarılmış bir öyle bir tavuk söyledim. Buğra sen ne söyledin bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Göreceğiz.
Ne söyledin bilmiyorsun. Bir de böyle yoğurtlu, muzlu, ananaslı, şey badem sütlü, çilekli ve içinde kolajen bulunan bir içecek söyledim. Tadı çok güzel, onu içiyorum.
Güzel miymiş hakikaten tadı? Böyle bir yerdeyiz bu arada.
Buğra senin kahve bardağın. Bakın arkadaşlar şey,
Göster. Çok karşımızda insanlar olduğu için çekemiyorum tabii rahat. Çünkü böyle çok bekleme vardı. Bar gibi bir yere oturduk. Karşılıklı masalar var. İlk gelen oturabiliyor. Bekleme uzundu. Dolayısıyla oturduk.
kahvesi güzel. Kahvesi güzel ama kahvesi beş kişilik. Bir de bu e, kahvaltıcılarda kahveyi bir kere söylüyorsunuz. Sonra kahve bedava oluyor. Böyle smoothie'ler tekrar size para ama kahve bir kere ödeyip istediğiniz kadar kahve içebiliyorsunuz.
Zaten böyle getirdiler masaya koydular.
Evet, benim sandviçim geldi.
Ha, bu arada aynı şeyi söylemişiz Ceyda'cığım. Böyle bir tesadüf olabilir mi? Ben karşı tarafla konuşurken dinlemeden senin aynı yemeği söylemişim.
Ben etli söylersin zannediyordum.
Ne dedi, ne söylediğimi bilmiyorum dedim ya, bunu söylemişim ben de. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Ha. Böyle acılı, ballı tavuk söyledim. Şunu çıkarayım da. Güzel. Çok güzel.
Güzel değil mi? Benim arkamda çocuklar olduğu için kendimi maalesef gösteremiyorum.
Zaten aynı yemeği söyledik. Güzel arkadaşlar.
Cipslerin rengi niye böyle acaba?
Onlar sebzeli oluyor. İşte bu mor patates oluyor. Ya da mor e, mısırdan oluyor.
Hmm.
Farklı farklı şeyleri var. Ama çok güzelmiş.
Evet, afiyet olsun.
Afiyet olsun. Evet, bir videonun sonuna daha geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bol bol kalpler göndermeyi unutmayın. Şuraya basıyorum. Basıyorum bakın şuraya. Öyle parmağınızı tıklayın, üye olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Bay bay.
Görüşürüz.
Kapatmıyor. Benim sana yaptığım sen de bana mı yapıyorsun?
Yapmaya çalıştım, yapamadım.
Yemedim.
<laughs>
Arabaya geldik. Arabanın anahtarını arıyor Ceyda. Ben de arabanın anahtarı yok dedi ama ben bulacağını biliyordum. Baktık baktık arabanın anahtarını bulamadı. Kesin sende dedi, şaka yapıyorsun, ver anahtarımı dedi. Yok kızım, bende anahtar vallahi yok dedim. Bir geldik baktık ki arabanın anahtarı içinde. Araba açık.
Ve yaklaşık iki saattir açık.
Yani video çektik, yemek yedik falan. Yani bir buçuk saat, iki saattir falan araba böyle anahtar içinde bir şekilde otoparkta duruyor.
Arabamızı götüreceklerdi kocam.
Yani bu işin Amerika'sı falan yok. Alan alır her yerde.
O günün heyecanını yaşardık.
Dolayısıyla e,
Heyecanını mı sonra stresini mi bilemeyeceğim.
bilemiyorum neyini yaşardık. Muhtemelen de anahtar içinde olduğu için sigorta da kabul etmezdi. Araba böyle yeni sahibine <laughs> doğru giderdi. Neyse. Bay bay.